Yağmurlu bir gecede Selim kafasını dağıtmak için yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Yaşadığı küçük kasabanın sokakları genellikle sessizdi ama o gece karanlık her zamankinden daha yoğun hissediliyordu. İnce yağmur damlaları caddeleri ıslatırken rüzgar ağaçların yapraklarını hışırdatıyor. Selim'in içinde garip bir huzursuzluk hissi uyanıyordu. Yürüyüş yolunu biraz daha uzatmaya karar verdi ve eski, terk edilmiş bir tren istasyonunun olduğu yöne doğru adımlarını hızlandırdı. Uzun yıllardır kimsenin uğramadığı bu bölge zamanla kasabanın unutulmuş bir köşesi haline gelmişti. Selim eski rayların yanından geçerken adımlarının yankılanışıyla birlikte derin bir sessizlik hissetti. Fakat bu sessizlik bir süre sonra bir fısıltıya dönüştü. Başta rüzgarın sesi olduğunu düşündü. Ancak fısıltılar netleşmeye başladı. Birisi adını söylüyordu. Selim. Şaşkınlıkla etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. Yine de ses daha belirginleşiyor ve sanki ona yaklaşıyormuş gibi hissediyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Adımlarını hızlandırarak uzaklaşmaya çalıştı ama ne kadar hızlı yürürse yürüsün o fısıltı peşini bırakmıyordu. Köşeyi döndüğünde karşısında tanımadığı solgun yüzlü bir adam duruyordu. Adamın gözleri karanlıkta parıldıyor gibiydi ve yüzünde korkutucu bir gülümseme vardı. Selim geri çekilmek istedi ama bacakları kilitlenmiş gibiydi. "Yardım etmelisin," dedi adam. "Beni kurtar." Selim ne yapacağını bilemeden birkaç adım geriledi. "Senden ne istiyorsun?" diye kekeledi. Adamın sesi daha da soğuklaştı. "Beni buradan kurtarmazsan sen de benimle kalacaksın." Selim bu sözlerin ağırlığı altında daha fazla duramayıp koşmaya başladı. Peşinden gelen fısıltılar çığlıklara dönüştü. Ama her çığlık Selim'in zihninde yankılanarak ona kimseye güvenmemesi gerektiğini söylüyordu. Eve vardığında nefes nefeseydi. Kapıyı hızla kapatıp kilitledi ama o soğuk fısıltı hala kulaklarındaydı. "Selim, bizi kurtar." Selim odasında titreyerek oturdu. Kapıyı kapattıktan sonra derin bir nefes aldı. Bir süre sonra sakinleşmeye çalıştı ama kalbinin çarpıntısı hala devam ediyordu. O gece yaşadıkları rüyası gibi geliyordu ama fısıldayan ses aklında yankılanıyordu. Bir süre sonra uykuya dalmayı başardı ancak huzursuz rüyalar onu rahatsız etti. Rüyasında o soğuk, solgun yüzlü adam sürekli yanındaydı. "Beni unutma," diyordu her seferinde, "ben buradayım." Sabah olduğunda Selim gözlerini açtığında gün ışığı odasını aydınlatıyordu. Ancak kafasında hala karanlık düşünceler dolanıyordu. Olayları unutmaya çalışarak kahvaltı hazırladı ama düşünceleri sürekli geri dönüyordu.
Yaşadığı bu deneyim gerçek miydi? Yoksa sadece bir hayal miydi? Gün geçtikçe o eski tren istasyonu hakkında daha fazla bilgi edinmeye karar verdi. Yerel kütüphaneye giderek oradaki kayıtlara göz attı. İstasyonun geçmişi oldukça karanlıktı. Bir zamanlar bir tren kazası burada gerçekleşmişti ve o günden sonra birçok insanın kaybolduğu söyleniyordu. Selim içinde bir tuhaflık hissetti. Kayıpların ruhları terk edilmiş istasyonda hala dolanıyor olabilir miydi? Merakının peşine düşerek ertesi gece istasyona geri dönmeye karar verdi. Bu sefer yanında bir el feneri ve cep telefonunu da götürecekti. Havanın kararmasıyla birlikte Selim yavaş adımlarla o ürkütücü yere doğru yürüdü. İçinde bir korku vardı ama aynı zamanda bir cesaret de hissediyordu. İstasyona vardığında soğuk rüzgar yüzüne çarptı. Etraf karanlık ve sessizdi. El fenerini açtığında ışık hüzmeleri eski rayların üzerine düştü. Fısıldayan ses yine duyulmaya başladı. "Selim, buradayım." Gözleri karanlıkta parlayan o solgun yüzü bir kez daha gördü ama bu sefer geri çekilmedi. "Seni kurtarmak istiyorum," dedi Selim, sesi titreyerek. "Ama bana ne yapmam gerektiğini söyle." Adam derin bir nefes aldı ve yanına doğru adım attı. "Beni buradan kurtarmak istiyorsan geçmişiyle yüzleşmelisin. Burada kaybolanların ruhlarını serbest bırakmalısın." Selim korkuyla irkildi ama bu konuda daha fazla bilgi edinmek istiyordu. "Nasıl yapabilirim?" diye sordu. "Öncelikle her bir ruhun adını bilmelisin. Sonra onlara huzur vermek için bir tören yapmalısın," dedi adam. "Yalnızca o zaman kurtulabilirim." Selim, adamın söylediği ruhların isimlerini aklında canlandırmaya çalıştı. Belki de kasabadan kaybolmuş olanların hikayelerini öğrenmeliydi. O gece Selim bir plan yapmaya karar verdi. Ertesi gün kasabadaki yaşlılarla konuşmaya başladı. Her biri eski tren istasyonunda kaybolmuş olanlardan bahsediyordu. Zamanla onlardan birkaçının ismini öğrendi. Ayşe, Kemal, Zeynep. Selim ruhların isimlerini not alırken onların hikayelerini dinledikçe içindeki korku azalmaya başladı. Sonunda her ismi öğrendikten sonra bir araya gelerek bir tören yapmayı planladı. Ayşe, Kemal ve Zeynep'in ruhlarına huzur vermek için eski bir gelenek olan mum yakma ritüelini uygulayacaktı. Gece geldiğinde Selim elinde notları ve yaktığı mumlarla eski istasyona gitti. Orada ruhların huzur bulması için bir daire oluşturdu. Mumları yerleştirirken kalbinde bir umut ışığı belirdi. Fısıldayan ses artık ona korku vermiyordu, daha çok bir yardım çağrısı gibiydi. Ruhların adlarını tek tek seslendi.
Ayşe, Kemal, Zeynep, siz buradayken yalnız hissetmiyorum. Mumlar yanarken karanlık içindeki fısıldama aniden durdu. Selim, ruhların huzura kavuştuğunu hissetti. Birden soğuk rüzgarın yüzünü okşadığını ve adamın gülümseyen yüzünün artık kaybolduğunu fark etti. Huzur içinde uykuya daldı ve sabah uyandığında kendini istasyonun dışında buldu. O gün kasabada her şeyin değiştiğini hissetti. Kayıpların ruhları artık serbest kalmıştı ve Selim o karanlık gecenin onun için yeni bir başlangıç olduğunu biliyordu. Artık yalnız değildi, geçmişiyle yüzleşmiş ve onu kurtarmıştı. Selim o sabah kasabaya dönerken içi bir huzurla doluydu. Artık ruhların serbest kalmış olması onu rahatlatıyordu. Ancak aklında yine de bazı sorular vardı. Yıllardır kaybolmuş ruhlar nasıl olur da sadece bir törenle huzura ermişti? Bu soruların cevabını bulmak için daha fazla araştırma yapmaya karar verdi. Kasabaya döndüğünde yaşlı kadınlardan biriyle karşılaştı. Kadın, Selim'in yüzündeki huzuru görünce gülümsedi. "Gördün mü onu?" diye sordu. Selim, "Kimden bahsediyorsun?" diye sordu. Kadın gözlerini kısıp düşündü. "O kaybolan ruhlardan biri. O seni izliyor, her zaman izliyor." Bu sözler Selim'in içindeki huzuru aniden sarsmıştı. O ruhların sadece serbest kalmış olmasının yetmediğini düşündü. Eğer biri hala onu izliyorsa bu sorun halledilmeden geçmeyecek demekti. Selim tekrar istasyona gitmeye karar verdi. Orada ne olursa olsun ruhlarla yüzleşmek zorundaydı. Gece çökünce Selim elinde bir mum ve bir defterle istasyona doğru yürüdü. İçeri girdiğinde ortam yine soğuk ve sessizdi. Fakat bu sefer karanlıkta bir şeylerin döndüğünü hissediyordu. Kalbi hızlı atıyordu. Mumunu yerleştirirken yine fısıldayan sesi duymaya başladı. "Selim, seninle yüzleşmemiz gerekiyor." Selim cesaretini topladı. "Neden beni izliyorsun?" diye sordu. Ses daha da yaklaştı. "Sen benim kurtuluşumsun ama önce geçmişimle yüzleşmem gerekiyor." Selim ruhun kim olduğunu anlamaya çalıştı. "Sen kimsin?" diye sordu. "Ben Zeynep. İstasyondaki kaza sırasında kaybolanlardan biriyim. Kurtulmak istiyorum ama bağlandığım geçmişim var." Selim, Zeynep'in gözlerinde acıyı görebiliyordu. "Neden geçmişinle yüzleşmek zorundasın?" Zeynep derin bir nefes aldı. "Hayatımda yaptığım hatalar yüzünden burada hapsoldum. Özür dilemem gereken insanlar var. Onları bulmalıyım." Selim, Zeynep'in acısını anladı. "Belki de birlikte yapabiliriz. Özür dilemek istediğin kişilerin adını söyle." Zeynep gözlerini kapattı. İlk önce Ayşe, sonra da Kemal.
Onları bulmalıyım. Selim, Zeynep'in ruhuyla birlikte geçmişteki olayları araştırmaya karar verdi. Gece boyunca Zeynep'in anlattıklarıyla birlikte Ayşe ve Kemal'in hayatına dair bilgileri topladılar. Zeynep onlara bir şekilde zarar vermişti ve bu ruhunu hapseden bir yük olmuştu. Ertesi gün Selim kasabaya döndü. Zeynep'in ruhu ona yol gösterirken Ayşe ve Kemal'in ailelerinin yaşadığı yerleri öğrendi. Her ikisi de Zeynep'in yaptıklarından haberdar değildi. Zeynep'in intihar ettiğini düşündükleri için kalplerinde bir nefret ve öfke birikmişti. Selim, Zeynep'in özür dilemesi gerektiğini bildiği için onunla birlikte ailelere gitmeye karar verdi. Her iki aile de Zeynep'in ruhunun huzur bulması için bir tören yapmalarını kabul ettiler. Böylece Zeynep'in geçmişiyle yüzleşmesine yardımcı olacaklardı. Gün geldiğinde kasabanın eski meydanında bir tören düzenlendi. Selim, Zeynep'in ruhunu temsil eden bir mum yaktı. Ayşe ve Kemal'in ruhları içinde iki mum yerleştirdi. Zeynep gözyaşları içinde özür diledi. "Sizlere acı verdim, bu acıyı taşıyamıyorum, beni affedin," dedi. Mumlar yanarken Zeynep'in sesi bir fısıldama gibi havada uçuştu. "Artık huzur bulacağım," dedi. Selim, mumların sönmeden önce Zeynep'in ruhunun hafiflediğini hissetti. O an kasabanın karanlığı aydınlandı. Gece sona erdiğinde Selim artık yalnız olmadığını biliyordu. Zeynep'in ruhu huzura kavuşmuştu ve o da geçmişle yüzleşmeyi başarmıştı. Artık hayatında yeni bir başlangıç yapma zamanının geldiğini anladı. Selim o gün itibarıyla kasabaya döndü ve Zeynep'in hikayesini paylaşmaya karar verdi. Kaybolan ruhlar ve geçmişle yüzleşme üzerine yazdığı hikaye, kasabanın karanlık geçmişine ışık tutacak ve başka ruhların da huzura kavuşmasına vesile olacaktı. Artık her gece yürüyüşe çıkacak ve ruhların huzur bulması için dua edecekti. O gece Selim, karanlığın içindeki ışığı bulmuştu ve huzuru kalbine yerleştirmişti.
Bugünkü korku hikayemize hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler.